Merhaba arkadaşlar. 7 Ağustos Pazar Saratoga 1. ve 2. altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 8 numara tekimiz. Birinci ayakta 8 tekimiz. İkinci ayak. İkinci ayakta 1 tekimiz. İkinci ayakta 1 tekimiz. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı. 5, 2, 3, 6, 4, 7, 1. Üçüncü ayak 5, 2, 3, 6, 4, 7, 1. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2, 4, 5, 3, 6, 1. Birinci ayak 2, 4, 5, 3, 6, 1. İkinci ayak 7, 8, 5, 1, 6, 9. İkinci ayak 7, 8, 5, 1, 6, 9. Üçüncü ayak 6, 11, 2, 4, 1, 5, 9. Üçüncü ayak 6, 11, 2, 4, 1, 5, 9. Dördüncü ayak 3 numara tekimiz. Dördüncü ayakta 3 tekimiz. Beşinci ayak. Beşinci ayakta 8 tekimiz. Beşinci ayakta 8 tekimiz. Son ayak 6, 1, 4, 5, 2, 10, 3. Son ayak 6, 1, 4, 5, 2, 10, 3. Saratoga tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.